T V net ekranlarından hepinize merhabalar sevgili izleyenler, gelişmelerle karşınızdayız. Türkiye bir kez daha kirli odakların hedefi oldu. İstanbul Beşiktaş'ta dün gece teröristler önce bomba yüklü aracı infilak ettirdi. kırk beş saniye sonra ise bölgeye yakın bir noktada bir canlı bomba kendini patlattı. Saldırılarda otuzu polis, otuz sekiz kişi şehit oldu. yüz elli beş kişi ise yaralandı. Olayla ilgili soruşturmayı altı savcı yürütüyor. Şu ana kadar on üç şüpheli gözaltına alındı. Evet, hain terör saldırısıyla ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşacağız ve canlı bağlantılarımız olacak. İlk noktamız Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Ebru Cengiz bizleri bekliyor. yüz elli beş kişi yaralandı dedik. Durumu ağır olanlar var mı? Haseki Devlet Hastanesi'nde kaç kişi yatıyor? İşte tüm bu soruları Ebru'ya soracağız. Evet Ebru, seni dinliyoruz.
Evet, cumartesi akşamı İstanbul'un farklı iki noktasında gerçekleştirilmişti hain terör saldırıları. O saldırılarda onlarca kişi yaralanmıştı. Yaralılar yüzün üzerindeki ambulansla, bölgeye sevk edilen yüzün üzerindeki ambulanslarla hemen çevre hastanelere kaldırıldı. İçlerinde durumu da hafif olanlar vardı. Ayakta tedavi edilip taburcu edilenler oldu. Ancak durumu kritik olan otuzu polis memuru, otuz sekiz kişi ne yazık ki şehit oldu. Ee, sizin de belirttiğiniz gibi şu anda Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeyiz. Ee, buraya saldırının yaşandığı gece e, otuzun üstünde e, yaralı getirildi ve bu yaralılardan on dördünün tedavisi ise burada halen devam ediyor. E, bu on dört yaralıdan ikisinin polis memuru olduğunu söyleyebiliriz. E, en az ikisinin polis memuru olduğunu söyleyebiliriz. Zira dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan öğle saatlerinde e, Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne bir ziyarette bulundu. Yaralı polis memurlarının durumuyla alakalı son gelişmeleri doktorlardan öğrendi. Ardından da yaptığı açıklamayla iki polis memurunun yoğun bakımda tedavi altında olduğu ancak bilinçlerinin açık olduğu ve durumlarının da iyiye gittiğini belirtmişti. E, bütün e, yayınımızın başında da belirttik, çok sayıda yaralı vardı. Ancak şu anda e, İstanbul'un çeşitli hastanelerinde tedavi altında olan yüz elli beş yaralı var. Bunlar en son açıklanan resmi rakamlar. yüz elli beş yaralının hastanelerdeki tedavileri devam ediyor. Bunlardan on dördü ise e, hastanelerin yoğun bakım ünitelerinde e, tedavi ediliyor. E, Haseki'de ise on dört tane yaralı şu anda e, tedavi altında. Tabii bunun yanında ailelerin hastanelerdeki bekleyişi de devam ediyor. Cumartesi akşamı gerçekleştirilen bu terör saldırılarına haber alan e, yaralı yakınları hastanelere e, geldi ve o akşamdan bu yana da e, hastanelerdeki bekleyişlerini devam ettiriyorlar. E, şimdilik buradan aktaracaklarımız böyle.
Teşekkür ediyoruz Ebru'ya. Haseki Hastanesi'ndeki